Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizinle beraber Resident Evil sıfır oyununa grafik modu, Türkçe yama, H D ara sahne ve kapı animasyonunu atlamayı göstereceğim. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ekranımız geldi. Size ben videonun açıklamalar kısmında bir tane link vereceğim. Oradan driver'a geleceksiniz. Şu şekilde arkadaşlar, Resident Evil sıfır modları nokta rar. Buradan indir diyeceksiniz ya da şurada webcam'in yanında indir var. Bunu ya da buna tıklayacaksınız. iki buçuk G B'lık bir WinRAR inecek. Sonra WinRAR'ı açacaksınız ve bu WinRAR'ı bu şekilde içini açtıktan sonra klasörü tutup masa üstüne atacaksınız. Attıktan sonra Resident Evil sıfır modları klasörüne giriyoruz. Burada grafik modumuz var. Türkçe yamamız var. Kat sahneler, yani ara sahneleri daha net, daha güzel gösterecek H D ara sahne, e, şeyimiz var ve kapı animasyonunu atlama var arkadaşlar. Şimdi hızlıca o zaman hangisinden başlayalım? H D ara sahneden başlayalım. Oyun bende Steam'de arkadaşlar. Hemen Resident Evil sıfıra giriyorum. Şurada üç nokta var. Ya buraya tıklayın, yerel dosyalara göz at, ya da şu şekilde yerel dosyalara göz at deyin. Açılan bu ekranda arkadaşlar, burada Native P C var. Buna giriyorsunuz. Burada Movie diye bir arkadaşlar klasör var. Şimdi bunu kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Bunu yaptıktan sonra Türkçe yama var. Türkçe yamayı açıyoruz. İleri diyoruz, ileri diyoruz. Oyunun kurulu olduğu yere seçeceksiniz. Bu bilgisayar, yerel diske. Steam'i seçiyorsunuz. Steam Apps'i seçiyorsunuz. Common'u seçiyorsunuz. Ve Resident Evil burada karşımızda. Resident Evil sıfırı seçip tamam diyoruz. İleri diyoruz. Kur diyoruz. Eğer böyle bir ekran çıkarsa arkadaşlar karşınıza, hepsinin üstüne yaz diyoruz. Bu iki kutucuğu kapatıp bitti diyoruz. Ve işlem tamam. Olur da Türkçe yamayı kaldırmak isterseniz denetim masasından arkadaşlar program kaldıra girin. Ve burada aşağıda Resident Evil sıfırın hemen bir aşağısında Resident Evil sıfır H D Remaster Türkçe Yama versiyon bir nokta sıfırı kaldırma, kaldırma var. Yani bunu isterseniz çift tıklayın. Bu şekilde kaldır deyin. Bu şekilde kaldırırsınız. Şimdi kapı animasyonunu oyunla beraber yapacağız. Şimdi grafik moduna giriyorum. Bunu kapatalım. Burada Reshade Setup var ve açılması gereken efektler var. Şimdi ben kendi Reshade Setup'ımı açıyorum. Kurulum yapmanıza gerek yok zaten Reshade'de. Eğer bu videoyu ileriki bir tarihte izliyorsanız arkadaşlar, ee, Reshade'in yeni sürümü çıkmış olabilir. Yani altı nokta altı nokta bir gibisinden söyleyeyim. Bize şu an altı nokta beş nokta bir.
Oyun sizde eğer orijinalse bu şekilde hemen ekrana gelecek. Eğer değilse de arkadaşlar e, Resident Evil sıfır nerede kuruluysa oraya gidin ve R sıfır H D nokta E Xe'yi seçiyorsunuz. Ben hemen Resident Evil sıfırı seçiyorum. Next diyorum. DirectX dokuz seçili. Next diyorum. Burada Uncheck A L L var. Buna bir kez tıklıyoruz. Sonra isterseniz siz bu videoyu izleyin. Ben direkt videoyu izlemeden yapacağım. Sweet F X var. Bunu açıyorsunuz. Just F X var. Bunu açıyorsunuz. Burada Fake H D R var. Bunu açıyorsunuz. Technicolor iki var. Bunu açıyorsunuz. S P A var. Bunu açıyorsunuz. Luma Sharpen var. Bunu açıyorsunuz. Legacy F X var. Buradan Adaptive Sharpen'ı açıyorsunuz. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Ve burada Astray F X var. Bunu açıyorsunuz. Ve burada Temporal A A A F X var. Bunu açıyorsunuz. yedi tane efektin açıl-, açık olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Next diyoruz. Steam'i açıyoruz. Oyunumuzun kurulu olduğu yeri açıyoruz. Burada atılacak diye bir klasör var. Bunun içinde kendi yaptığım grafik modu var. Bunu kopyalıyoruz ve Reshade Shaders diye bir klasör var. Buna giriyorsunuz. Ve buraya grafik modunu yapıştırıyorsunuz. Peki grafik modunu nasıl sileceğiz? Hemen göstereyim. Reshade Setup'ı açıyorsunuz. Açtıktan sonra gene bunu seçiyorsunuz. Next diyorsunuz. DirectX dokuzu seçili. Next diyorsunuz. Uninstall Reshade and F X'i seçip Next deyip Finish ekranı çıkacak. Finish dedikten sonra oyunun kurulu olduğu yere gelip Reshade Shaders klasörünü ve Reshade Preset'ı siliyorsunuz. Oldu da e, başka Reshade dosyaları var diyelim bunun yanında, onları da siliyorsunuz ve işlem bu kadar. Şimdi artık bunu kapatabiliriz. Sadece oyunun içinden açacağız grafik modunu. Türkçe yama tamam. H D ara sahne tamam. Grafik modu tamam. Şimdi ise de kapı animasyonunu atlama efektini açıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi hemen oyunumuz açıldı. Hemen bunu kapatıyoruz. Şimdi bunu şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu çalıştırıyorsunuz. Bu bu şekilde çıkıyor ya karşınıza. Bunu kapatın. Ha bu arada oyun sizde eğer arkadaşlar orijinalse ve diyorsanız ki ya abi ben oyunda hile kullanmak istiyorum. Hani mermi hilesi. Çünkü Resident Evil sıfırda arkadaşlar mermi cidden çok kısıtlı bir şey. Çok kısıtlı bir şekilde bulunuyor. Bakın VMod diye bir program var arkadaşlar. Tamam mı? VMod'u açın.
Kendi resmi sitesi de var zaten. Türkçe'de menüsü. V modu açıyorsunuz. Tamam mı? Bakın Resident Evil sıfır H D Remaster, tamam mı? Oyunu, oyunu açın. Oyunu açtıktan sonra arkadaşlar buraya gelip oyna deyin. Ve burada gördüğünüz gibi F bir, F üç, F dört burada hileler var. Buradan hepsini açabilirsiniz. Şimdi biz Resident Evil'a girelim. Evet, Capcom yazısı çıktı. Yukarıda da bir ekran çıktı. Resident Evil Zero. Benim YouTube kanalımdaki ilk oyun. Home'a basıyoruz. Buradan Skip Tutorial var. Buna basıyorsunuz. Reshade Preset'ı seçip Reshade Shaders'a giriyorsunuz. Burada grafik modunu seçip Select diyorsunuz arkadaşlar. Sonra ise Home'a basıyorsunuz. Buraya geçebiliriz. Bakalım. Evet, Resident Evil sıfır grafik modu Diyablo Caner dosyası. Şimdi oyunu başlat diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Yükleme başarılı. Ee, hadi hadi şimdiden göstereyim. Seçeneklere giriyoruz arkadaşlar. Size kontrolleri kolaylaştıracak bir güzel bir, bir şey söyleyeceğim. Bakın kontrollere girin, tamam mı? Sizde bu normalde oyunda varsayılan orijinaldir, tamam mı? Bunu özelden alternatife getirin, tamam mı arkadaşlar? Bakın. Burada şimdi yürüyüş var, tamam mı? Buna bir kez tıklayın ve shift tuşuna basın. Sonra burada nişan alma tuşu var. Buna bir kez tıklayın. Sonra farenin sağ tıkını basın. Şimdi bu ayar ne işe yarıyor biliyor musunuz mu? Şimdi hani oyunun e, yürüme kontrolleri çok garip ya. Normalde arkadaşlar yürümeniz için karakterle W space gitmeniz lazım. Yani hem W hem space kullanacaksınız. Artık bu yaptığımız iki ayar sayesinde, tamam mı? Hem nişan almak için sadece sağ ve yani sağ tık sağ tıka basıp nişan alıp sol tıkla sıkacaksınız. Yürümek için de sadece arkadaşlar W A S D'yi kullanacaksınız. Şimdi de zaten göreceksiniz. Dur. Geri diyoruz. Bu ayarlar kullanılsın diyoruz. Ha bu arada gir çık yaptığınız zaman gene bu şekilde gösterecek. Ama merak etmeyin, o ayarları kaydediyor. Şuradan dile girelim. Dil bu şekilde. Ondan sonra videoya girelim. Benim arkadaşlar oyundaki ayarlar bu şekilde.
Ekran, geniş ekran. Ses bu şekilde. Şimdi ilk başta şu kapı animasyonunu atlama olayını göstereyim size.
Evil Zero.
İlk başta kapı atlama animasyonunu göstereyim. Tamam. Devam et. Bakın şimdi sadece W A S D yapacağım. Bakın. Şu an sadece W A S D yapıyorum arkadaşlar. Daha bak kanıtlamak için de şöyle göstereyim. Bunu normalde böyle hayatta yapmam ama. Bakın şimdi. Bak şunu hiç ellemiyorum. Onun haricinde V tuşu karakter değişimi yapar.
You stay here.
E tuşuna bastığınız zaman şu an burada you stay here dedi ya. Burada kal diyor ve bakın biz ilerliyoruz. Bill karakteri yanımızdan gelmiyor.
Come on!
Çağırdığımız zaman da da şu an yanımızdan geliyor. Bu şekilde. Yaklaştığımız zaman arkadaşlar ya F tuşuna basın ya da fareden ok tuşuna basın. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Onun haricinde C tuşuna bastığınız zaman envanter alanı açılıyor. Ee, Bill karakteri ve Rebecca karakteri yan yana olduğu zaman arkadaşlar takas yapabiliyorsunuz. Silahınıza tıklıyorsunuz. Sol tıkla takas dediğiniz zaman eğer tabii ki de e, ana karakterin ikisi de yan yanaysa takas ekranı çıkıyor. Şimdi şu kapı animasyonunu atlamayı gösterelim. Gördüğünüz gibi. Bir daha yapıyorum. Bakın. Bu kadar. Şimdi ise arkadaşlar şöyle yapacağız. C'yi açıyorum. Seçenekler. Oyundan çık. Ben yeni oyun diyeceğim arkadaşlar. Ve normal diyorum.
Evil Zero.
Geniş, alternatif ve altyazılar açık diyorum. Ve buna tamam diyorum.
A Midwestern town in America, Raccoon City. A solitary island far off in the sea, Rockfort Island. An island that would become the second Raccoon City, Sheena Island.
Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu, yani siz bu videoyu büyük ihtimal bir dört beş hafta sonra falan izleyeceksiniz.
There are still many unanswered questions about these seemingly unrelated yet intensely traumatic events.
Ama şu an günlerden şöyle
Though it is believed that the international enterprise Umbrella was somehow involved, little is known as to the origin of this faceless corporation.
dur. otuz bir Ağustos Pazar. Bugün benim doğum günüm.
When was it established? By whom?
Hem doğum günüm hem de dedim ki Resident Evil serisine başlayayım.
And how was the T-virus created?
Ya Witcher serisini çok sevmedim. Ya benlik değildi.
To uncover the truth, we must delve deeper into the events which transpired in the beginning, before the mansion incident.
Ben dedim ki Resident Evil'a başlayayım.
Hmm. Do you think so too?
Yeah.
Do about it.
Bundan sonra da arkadaşlar eğer bir aksilik çıkmazsa Resident Evil bir oyunu için bir mod videosu yapacağım. Aha, Queen çıktı. Kraliçe sülük. Ve sülükler. İki saat sonra Raccoon Ormanı.
It began as a simple investigation of some bizarre murders in the suburbs of Raccoon City. Nothing in our training could ever have prepared us for the nightmare that ensued. We never stood a chance.
What's going on? Engine failure. Emergency landing.
Check the current position and investigate the surrounding area.
Captain, look!
Captain!
Hmm? What happened?
Billy Coen.
Court order for transportation. Prisoner Billy Coen, ex-lieutenant, twenty-six years old. Court-martialed and sentenced to death July twenty-second. Prisoners to be transferred to the Regathon base for execution.
Those poor soldiers. They were good men just doing their jobs, and that scum murdered them and escaped.
All right, everyone, let's separate and survey the area. Our friend is brutal and ruthless. Keep your guard up.
A train?
Ve her şey bu trende başlar. Kapı kilitlendi. Artık geri dönüş yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu vagonun kapısı kilitli. C'ye basalım. Tamam, mermimiz var.
This is Officer Chambers from STARS Bravo Team. Please identify yourself. Is someone there?
The government has announced that they have set up a large fund to help out the farmers. But as of two years ago, when several plants were set up, the local government stepped in and took
Lan ağzını sıçayım. Tamamdır.
What just happened? I, I thought they were dead.
Şimdi burada merdivenimiz var. Buradan kanca yardımıyla çıkacağız. Burada mermimiz var. Burada da bir tane kağıdımız var. Ben bu yazıların hepsini ezbere bildiğim için yani hiç şey yapmama bile gerek yok yani okumama. O yüzden hepsini hızlı hızlı geçiyorum. Şimdi şuradan bir çıkalım. Yan oda direkt save yeri olması lazım çünkü. Evet, kayıt odasına geldik. Mürekkebimiz var. Şu mürekkebi alalım. Kayıt için. Şurada yeşil şeyimiz var. Yeşil ot. Al bunu. Bakın şurada bir tane not var. Şunu al. Tamamdır. Evet, kaydet. Ve sıfır kaydımızı yazdırıyorum. Kayıt başarılı. Rebecca sıfır bir kabin. Alt tuşuna bastığınız zaman ise arkadaşlar oyunu duraklatıyorsunuz. Geri ya da oyundan çık. Biz oyundan çıkıyoruz.
E S C yapıyoruz. Çıkış diyoruz. Tam ekran kameraya geçiyorum. Ve tamam. Evet arkadaşlar, size bu videoda Resident Evil sıfır oyununa, yani Resident Evil sıfır H D Remaster oyununa indirebileceğiniz güzel bir Türkçe yama, grafik modu, H D ara sahneler ve kapı, anima-, kapı animasyonunu atlamayı gösterdim. Kapı animasyonunu atlamayı dediğim gibi şu şekilde yapıyorsunuz. Kapı animasyonunu atlama klasörüne giriyorsunuz. Dosyayı çalıştırıyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Oyuna girdikten sonra arkadaşlar o program otomatik kapanıyor. Kapandıktan sonra siz oyunu kapatmadığınız sürece, yani alt tab atmayı falan demiyorum. Oyunu tamamen kapatmadığınız sürece o efekt çalışacaktır. Her zaman işinizi görecektir. Yani siz oyunu başladın, full gameplay mi yapacaksınız? Tek, tek oturuşta bitirecek misiniz? O çalışır. Emin olun. Dediğim gibi her hile falan kullanmak is-, istiyorsanız, oyununuz orijinalse V-Mod'dan hileyi açabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki oyun ve mod videosunda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.